Evet sevgili izleyiciler, yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün günlerden yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş Perşembe günü, güzel bir hafta ve güzel bir Perşembe günü olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Bu sohbet videomuzda sizlerle birlikte Galatasaray futbol takımımızın Trendyol iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu Süper Lig yedinci hafta açılış mücadelesi olan ve Alanya'da oynayacağımız Corendon Alanyaspor Galatasaray yedinci hafta açılış karşılaşmasını özel olarak değerlendireceğiz, yorumlayacağız ve son oynadığımız Konyaspor maçını da değerlendirerek bu karşılaşma öncesi, Alanyaspor karşılaşması öncesinde skor tahmin, skor tahminlerimizi yapacağız ve karşılaşmayı değerlendireceğiz. Galatasaray futbol takımımız ligde altıda altı yaptı ve on sekiz puanla liderliğini devam ettiriyor. Toplamda şu ana kadar on sekiz gol attık. Kalemizde iki gol yedik. E, toplam e, on altı averaj ve on sekiz puanla en yakın takipçimiz Fenerbahçe'ye altı puan farkla e, birinci sırada yer alıyoruz. E, Alanya'ya lider gidiyoruz ve e, inşallah Alanya'dan da lider olarak dönmek istiyoruz. E, bakıldığı zaman zor bir karşılaşma. Hedefimiz galibiyet serisine devam etmek ve e, bununla beraber namağlup serimizi sürdürmek ve ligdeki e, iyi gidişatımıza devam edebilmek. E, bu yönden de çok önemli bir karşılaşma olacak ve Liverpool maçı öncesinde de Galatasaray'ımızın moral ve motivasyonunu e, Alanyaspor maçında alacağımız bir galibiyet arttıracaktır diye düşünüyorum. Çünkü son oynadığımız UEFA Şampiyonlar Ligi e, maçında beş birlik mağlubiyetin ardından Konyaspor karşılaşmasında en azından bir nebze olsun nefes almıştık ve moral bulmuştuk. Bu moralimizi devam ettirebilmemiz adına ve Liverpool maçına daha motivasyonlu, daha iyi bir şekilde çıkabilmemiz adına Alanyaspor deplasmanında alacağımız e, galibiyetin e, çok önemli bir e, önemi ve e, değeri var. Bu yüzden dolayı Alanyaspor e, karşılaşması e, bizleri bekliyor. Son oynadığımız karşılaşmada e, Tümosan Konyaspor'u kendi evimizde Yunus Akgün, Mauro Icardi ve Lucas Torreira'nın golleriyle üç bir mağlup etmeyi başarmıştık. E, rakip takımın golünü de sekseninci dakikada Umut Nayır atmıştı. E, bakıldığı zaman ben üç bir kazanacağımızı e, söylemiştim. Yunus Akgün ve Umut Nayır'ın goller atacağını da videomuzda söylemiştim. Skor tahminini tutturdum. E, Galatasaray'ımızı tebrik ediyorum Konyaspor galibiyetinden dolayı. Ama Şampiyonlar Ligi'nde Aldığımız e, mağlubiyet bizleri elbette ki çok üzdü. O e, mağlubiyeti kabul etmek gerçekten e, çok zor. E, kabul etmek mümkün değil ama hayat kaldığı yerden devam ediyor. Ligde iyi gidip iyi bir gidişatımız var. Bu iyi bir gidişatı devam ettirebilmek adına az önce de belirttiğim gibi Alanya deplasmanında oynayacağımız bu karşılaşma çok önemli ve değerli. Mücadele yarın saat yirmide başlayacak ve beIN Sports ekranlarından karşılaşma canlı olarak yayınlanacak. Son oynadığımız Tümosan Konyaspor maçını konuşalım. Ardından Alanyaspor maçını da değerlendireceğiz ve skor tahmininde bulunacağız elbette. E, bakıldığı zaman son oynadığımız karşılaşmada mali, e, sevgili izleyiciler, Tümosan Konyaspor'u üç bir mağlup ettik. E, belki de üst düzey oynamadığımız, çok da iyi oynamadığımız bir karşılaşmaydı ama e, yine de Yunus Akgün'ün mükemmel oyunu, bir gol bir asisti e, ve Mauro Icardi'nin e, gollere devam ettiği ve aynı şekilde Lucas Torreira'nın da e, bu sezonun en güzel gollerinden, kendisi adına bu sezonun ilk golü ve Galatasaray adına da kapanış golü olan ve e, güzel gollerden biri olan Lucas Torreira'nın güzel golüyle karşılaşmadan üç bir galip ayrıldık. E, bakıldığı zaman e, böyle üst düzey bir oyun oynamadık. Yani vasatın üzerinde bir oyundu. Yani çok da fazla Galatasaray'ı beğenmedim. Gönül isterdi ki beş sıfır altı sıfır yenelim, daha farklı bir galibiyet olsun. Elbette ki üç birlik bir skor da e, gayet güzel bir skor ama oyun anlamında Galatasaray bizlere Avrupa'da e, bu oyunla ümit vermiyor. Biz ligde bir şekilde e, Alanyaspor'u da yenebilecek gücümüz var. Ardından e, bakıldığı zaman diğer rakipleri de yenebilecek gücümüz var. Ama bizlerin en önemli hedefi bu sezon ne demiştik? Biz Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde başarı hedefliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde Frankfurt maçında oynadığımız futbol ve aldığımız mağlubiyet bizleri çok üzmüştü. Alanyaspor maçında oyun anlamında e, iyi bir oyun oynamadık ama skor anlamında güzel bir e, skor elde ettik ve e, güzel bir galibiyetle sahadan ayrıldık. Tabii bunun moral ve motivasyonuyla Alanya'ya gidiyoruz. Alanya karşılaşmasında da e, size e, bir müjdeyi vereyim. E, belki bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır. E, Victor Osimhen Galatasaray'ın son antrenmanına katıldı ve büyük bir ihtimalle e, Alanyaspor e, Galatasaray maçının e, Galatasaray'ımızda kamp kadrosunda yer alacak ve Alanya'ya büyük bir ihtimalle Victor Osimhen götürülecek. Ama e, ben Victor Osimhen'in ilk on birde başlayacağını düşünmüyorum. Aynı Tümosan Konyaspor maçındaki gibi Icardi ile e, Icardi'nin ilk on birde olacağını düşünüyorum. Daha sonra e, Victor Osimhen'in e, ikinci yarıda Okan Buruk hocamızın görev vermesi halinde ben e, mücadele edeceğini düşünüyorum ama Ben e, bu karşılaşmada ikinci yarıda az bir sürede olsa, yani bir on beş dakika yirmi dakikada olsa ben Osimhen'i e, izleyeceğimizi Alanyaspor karşılaşmasında düşünüyorum. Bu bizler adına çok önemli ve değerli bir olay. Çünkü Frankfurt maçına Victor Osimhen'siz sahaya çıktık ve gerçekten onun e, yokluğu oldukça aranıyor Galatasaray'da. O yüzden dolayı onun geri dönmesi bizleri çok e, sevindirdi diyebilirim. E, bakıldığı zaman e, yani Galatasaray'da e, son karşılaşmada üç birlik bir galibiyet vardı ama son on dakikada e, Konyaspor'a pozisyonlar vermemiz hani e, futbol sever olarak beni çok tatmin etmedi. Yani sonuçta tamam üç sıfır yakalamışsınız ama oyundan kopmamanız lazım. Ciddiyeti, motivasyon eksikliğini, konsantrasyon eksikliğini sahada göstermemeniz lazım. Bu yönden de ben e, son oynadığımız karşılaşmada ki üç sıfırdan sonraki oyunumuzu çok fazla beğenmedim ama yine de karşılaşmadan üç birlik net bir galibiyetle ayrılmayı başardık ve ligde altıda altı yaptık ve güzel bir e, sezon başlangıcı oldu bizler adına ve Fenerbahçe'yle de puan farkının altıya çıkması bizler adına e, güzel bir gelişme oldu. Bunu devam ettirebilmek adına ve puan farkını Fenerbahçe ile maç fazlasıyla dokuza çıkarabilmek adına Alanyaspor karşılaşması çok önemli. E, Liverpool maçı için de çok önemli. En azından Liverpool maçına daha istekli, daha motivasyonlu ve e, moralimizin yerinde bir şekilde e, sahaya çıkmamızı sağlayacak Alanyaspor maçında alınacak bir e, galibiyet. üç puan bizlere çok e, anlamlı bir üç puan olarak geri dönecektir diye düşünüyorum. Galatasaray'ın kasasına bu arada Şampiyonlar Ligi ilk mücadelesinde Frankfurt'ta beş bir yenilmesine rağmen yirmi üç milyon euroluk bir e, para girdi. Bu da çok önemli ve değerli. E, bizler adına bu ekonomi e, ekonomik e, olay, yani futbolumuzun ekonomisinde yirmi üç milyon euro az bir para değil. O yüzden dolayı ne kadar hani Galatasaray'ı son e, karşılaşmada Frankfurt maçına yerden yere vursak da Şampiyonlar Ligi'ne katılmak, maç oynamak bile gerçekten gurur verici ama e, böyle oynamamalıyız. Daha iyi oynamalıyız. Hatalarımızdan dersler çıkarmalıyız ve Liverpool maçına da öyle hazırlanmalıyız. Hazırlanmalıyız. Bu yönden de e, Alanyaspor maçı çok önemli ve değerli. Onlar da son oynadığı karşılaşmada Medipol Başakşehir'le e, deplasmanda e, bir bir berabere kaldılar. E, Fenerbahçe'yi deplasmanda e, berabere kaldılar. Beşiktaş'ı kendi evlerinde iki sıfır mağlup ettiler. Büyük takımlara karşı e, güzel oynayan bir Corendon Alanyaspor takımı var. O yüzden dolayı dikkatli olmamız lazım. Ama yine de ben e, iyi oynasak da kötü oynasak da bu karşılaşmadan üç puanla ayrılacağımızı düşünüyorum. yedide yedi yapıp e, galibiyet serimize devam edeceğimizi ve bununla beraber haftayı galibiyetle tamamlayarak Liverpool maçına daha moralli ve motivasyonlu bir şekilde sahaya çıkacağımızı Salı günkü UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci hafta maçında e, ben düşünüyorum şahsen ve Ee, güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum Galatasaray adına. E, Alanyaspor'da e, çok iyi bir takım. Kendi evinde oynayacaklar. Onlar adına bu büyük bir avantaj. Ama bizler de e, Galatasaray taraftarı da e, Alanya'da Galatasaray'ı yalnız bırakmayacaktır. E, yarınki karşılaşmada e, Galatasaray taraftarımız da maçı izlemeye stadyuma gidecektir diye tahmin ediyorum. E, peki skor tahmininde bulunalım. Galatasaray futbol takımımız bu e, karşılaşmayı kazanabilir mi? E, gollerimizi kimler atar? Mücadeleye hangi oyuncularımız damga vurur? Biraz da bunu konuşalım. Ben bu karşılaşmada Galatasaray'ımızın e, üç bir ya da üç sıfır kazanacağını düşünüyorum. üç bir demiyorum, üç sıfır diyorum. E, benim goller, e, goller hakkındaki skor tahminim ise Mauro Icardi'den bir gol bekliyorum. Aynı şekilde Yunus Akgün ve e, oynaması halinde ve süre alması halinde eğer Antalya'ya kamp kadrosunda götürülürse Victor Osimhen, ben Victor Osimhen'den de bir gol bekliyorum. Benim skor tahminim üç sıfır. Galatasaray'ımızın Alanya deplasmanında üç sıfır kazanacağını ve galibiyet serisine devam edeceğini düşünüyorum. Ee, böyle güzel ve özel yepyeni iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı Trendyol e, Süper Lig sezonu özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.